CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Cizre'de yaşananları değerlendirdi. Bölgede iki güç arasında egemenlik çatışması olduğunu söyleyen Kılıçdaroğlu, hükümete yüklendi ve devlet seyirci kalıyor dedi.
Güneydoğu'da güvenlik denilince akla PKK'lılar geliyor. Cizre'de iki karşıt grup birbirini öldürüyor, devlet seyirci kalıyor. Bu sert sözlerin sahibi CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu Sözcü gazetesine konuştu. Cizre'de yaşananlar için hükümete yüklendi. Bölgede PKK ile Hizbullah arasında egemenlik çatışması var dedi. Bizim anladığımıza göre Doğu ve Güneydoğu'da bir devlet yok. Böyle bir yapıyı biz zaten biliyorduk ama Türkiye'ye halel gelmesin diye dillendirmiyorduk. Davutoğlu televizyona çıkıp ilk kez Güneydoğu'da PKK'nın asker alma daireleri, vergi daireleri, mahkemeleri var dedi. Ardından bunlara izin verilmeyeceğini söyledi. Başbakan itiraf etti. Güneydoğu'yu Türkiye'nin toprağı olarak görüyorsa böyle bir manzaraya nasıl izin veriyor? Ülkenin iyi yönetilmediğini savundu CHP lideri, Başbakanı eleştirirken saraya bile sahip çıkamadı ifadesini kullandı. Davutoğlu şu anda PKK'nın elinde tutsak PKK her istediğini Davutoğlu'na yaptırıyor. Başbakanlık binası olarak yapılan binaya sahip olamayan bir kişi ülkenin sorunlarını nasıl kavrayacak? Ülke süratle bir iç savaş ve çatışma sürecine girmek üzere. Davutoğlu'na sormak lazım. Teröristler hendekler kazdığı zaman acaba başbakan değil miydin? Oralarda kaymakam, emniyet müdürü, jandarma yok muydu? Valiler yok muydu?